Herkese merhaba. Bugün sizlere inanılmaz güzel ve lezzetli bir püreli köfte tarifi vereceğim. Çok güzel e, ve yapması çok basit, kolay bir tarif. Muhakkak denemenizi tavsiye ediyorum. Köftesiyle, püresiyle ve içindeki sebzeleriyle çok güzel bir lezzet oluyor. Tarifi videonun açıklama kısmına detaylı olarak ekliyorum. Şimdi tarife geçelim. Evet, şimdi önce köftemi yapmakla işe başlıyorum. Şöyle rondomu alıyorum. Şöyle bir tane küçük soğanım var. Soğanımı dörde böldüm. Rondonun içine attım. Evet, şurada da şöyle iki kalın dilim ekmeğim var. Dış kabuklarını aldım. Sadece iç kısımları kaldı. Bunu da rondomun içine atıyorum. Evet, şimdi bunların hepsini rondodan geçireceğim ve köftemin içerisine karıştıracağım. Evet, blenderdan geçirdim hepsini. Şimdi karıştırma kabımın içerisine burada beş yüz gram kadar böyle orta yağlı kıymam var. Kıymamı aldım. İçine de ekmek içi ve soğan karışımımı ilave ediyorum. Blenderdan geçirdiğimi. Evet, şimdi bu karışımın içerisine bir tane yumurta kırıyorum. Evet, şimdi baharatlarımı da ilave ediyorum. Bir çay kaşığı kimyon ilave ediyorum. Bir çay kaşığı pul biber. Şöyle iki çay kaşığı tuz ilave ettim. Biraz da şöyle değirmen karabiber ilave ediyorum. Evet, şimdi köfte harcımı güzelce yoğuracağım. Birbiriyle bütünleştireceğim.
Evet, köftemi güzelce yoğurdum. Şimdi bunun üzerine streçleyeceğim. Dolaba kaldıracağım ve yarım saat e, ortalama dinlendireceğim bunu. Evet, şimdi köftem dolapta dinlenirken ben de bu arada üstüne koyacağımız patates püresini hazırlamak için patateslerimi doğrayacağım ve haşlayacağım. Onlar da yavaş yavaş kenarda haşlanacak. Şöyle üç tane küçük patatesim var. Evet, şimdi suyunu üzerine vereceğim. Biraz tuz ilave edeceğim içerisine ve ocakta haşlanıp püre kıvamına gelmesi için ocağa gönderiyorum. Evet, köftem güzelce dolapta dinlendi. Yarım saat dolaptan çıkarttım. Şimdi köftemden böyle küçük yuvarlak yuvarlak böyle parçalar koparacağım ve böyle yuvarlak mini köfteler yapacağım. Arada elinizi ıslatabilirsiniz. Evet, köftelerimi yuvarladım. Şimdi köftelerimi kızartmaya geçiyorum. Evet, tavamı ocağa koydum. Dibine de böyle az biraz yağ koydum. Köftelerimi yağda kızartacağım. Evet, yağım ısındı. Şimdi içine köftelerimi ilave ediyorum. Evet, köftelerimin pişen birer yüzlerini çeviriyorum şöyle. Diğer tarafları da kızarsın. Evet, köftelerim güzelce kızardı. Ocağımın altını kapattım. Şimdi köftelerimi şöyle, e, fırına vereceğim fırın kabının içerisine alıyorum. Evet, köftelerim gayet güzel bir şekilde oldular. Evet, şimdi iki tane soğanım var burada. Soğanlarımı doğruyorum şöyle piyazlık şekilde. Evet, şöyle üç tane de Çarliston biberim var. Şu biberlerimi de iri iri doğruyorum.
Şimdi şöyle mantarlarım var. Mantarlarımı da doğruyorum ama çok ince doğramıyorum. Kalın kalın doğruyorum böyle biraz. Evet, şimdi bunları da ocakta pişirmeye geçiyorum. Köfte kızarttığım yağın bir kısmını bu tavada bıraktım. Aynı tavanın içerisinde şimdi diğer malzemelerimi soteliyorum. Önce soğanımı ilave ediyorum. Evet, soğanlarım güzelce böyle biraz sotelendiler. Hafif öldüler. Şimdi üzerine biberleri de ilave ediyorum. Biberleriyle de pişirmeye devam edeceğim. Evet, şimdi bu aşamada içine en son mantarları da ilave ediyorum. Ve mantarlarla da güzelce pişene kadar böyle sotelemeye devam edeceğim. Evet, şimdi şöyle içine bir çay kaşığı kadar tuz ilave ediyorum. Şöyle biraz değirmen karabiber ilave ediyorum. Evet, bu harcım da güzelce pişti. Şimdi bunun da altını kapatıyorum ve kenara alıyorum. Evet, bu arada patateslerim haşlandı. Şimdi patateslerimi püre yapacağım. Şöyle bir çorba kaşığı tereyağı ilave ettim. Evet, üzerine şöyle biraz süt ilave ediyorum. Ve blenderımla çekiyorum güzelce. Şöyle püremin içine bir çay kaşığı tuz ilave ettim. Püreyi blenderla çekince bakın böyle sakız gibi oluyor. Patatesin nişastasından dolayı böyle sakız gibi bir hal alıyor. O yüzden blenderla çektim ben şimdi bunun için. Ama isterseniz siz normal eziciyle de ezebilirsiniz. Evet, şimdi hepsini birleştiriyorum. Köftelerim hazır. Burada soğan, mantar ve biber karışımım hazır. Bunu da köftelerimin üzerine ilave ediyorum şöyle. Ve daha sonra böyle tarafa mümkün olduğunca eşit şekilde yaydırmaya çalışıyorum. Evet, şimdi en üstüne de püremi ilave ediyorum.
Evet, şimdi sonra püremi böyle üzerine güzelce yaydırıyorum. Şöyle bir kaşar peynirim var. Ortalama yüz elli yüz yetmiş beş gram aralığında gelir. Rendeliyorum. Evet, şöyle kaşar peynirimi de üzerine ilave ediyorum güzelce. Evet, püreli köftemiz hazır. Şimdi bunu önceden ısıttığımız yüz seksen derecelik fırında üzeri böyle güzel nar gibi kızarana kadar pişirmeye bırakıyorum. Evet, şimdi fırından çıkarttım arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi halen fokurdamaya devam ediyor. Çok güzel kızardı. Şimdi biz müsaadenizle bir tadıma geçiyoruz. İnanılmaz lezzetli. Muhakkak denemenizi tavsiye ederim. Evet, şimdi şöyle servis etmek istiyorum. Çok güzel kızardı görmüş olduğunuz gibi. Çok güzel, basit ve kolay bir yemek yapabileceğiniz. Püresiyle, içindeki sebzeleriyle ve köftesiyle muhteşem, harika bir lezzet. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki tarifte görüşmek dileğiyle. Sağlıklı ve hoşça kalın.